Öncelikle merhabalar, ben Doruk Tosunbaş. Mektebin Kurucu Gebze Kampüsü'nden gel- geliyorum. O onuncu sınıfım ve on altı yaşındayım. Amacım online eğitim dünyasında bir fark yaratıp öğrencinin eşit bir şekilde eğitime erişebilmesini sağlamak. Eğitim Paylaş Yönetim Kurulu Başkanıyım. Projemi tanıtmaya başlamadan önce size projemle alakalı dosyalarımı dağıtmak istiyorum.
Teşekkürler Doruk.
Şimdi,
Teşekkürler.
şimdi
Bir, bir bize yönetim kurulu başkanıyım dedin değil mi?
evet.
Ne güzel, süper.
Şimdi size bir öğrencinin hikayesini anlatacağım. Adı Ahmet. Ahmet'in çok büyük hayalleri var. Bir gün başarılı bir yazılım mühendisi olup teknolojinin geleceğini şekillendirmek istiyor. Ancak Ahmet'in karşılaştığı en büyük problem ne yetenek eksikliği ne de bilgiye ulaşamaması. Onun sorunu çok daha basit ama bir o kadar da derin. Ahmet eğitim ilerletebilmek için hem elindeki kaynakları hem de zamanı en verimli şekilde kullanmak zorunda olduğunun farkına varıyor. Ailesi geleneksel özel derse yatırım yapamayacak durumda ama Ahmet elindeki ufak bütçeyi doğru yönlendirmeyle kullanırsa yardım, kendi hayalini gerçekleştirmeye yardımcı olabilir. Tam da burada Eğitimini Paylaş platformu devreye giriyor. Ahmet gibi gençlerin hayaline ulaşabilmesi için doğru araçlar sunuyor. Alanında uzman eğitmenler tarafından hazırlanan kurslar, birebir koçluk hizmetleri ve zenginleştirilmiş materyalleriyle öğrenciler için doğru araçlar sunuyor. Ahmet istediği eğitimi alırken hem zamandan tasarruf ediyor hem de elindeki kaynakları en verimli şekilde kullanmış oluyor. Ahmet'in hikayesi yalnızca bir öğrenciyi anlatmıyor. Bu eğitimde destek bekleyen yüzlerce, belki de binlerce öğrencinin ortak hikayesi ve biz Eğitimini Paylaş olarak bu hikayeyi değiştirmek için buradayız. Şimdi size projemizin pazar potansiyelini açık, açıklayacağım. Online eğitim kullanıcı sayısı Türkiye'de her geçen yıl o istikrarlı bir şekilde artarak on milyon kullanıcıya ulaşmıştır. Bunda da kalmayıp global online eğitim pazar büyüklüğü giderek artarak dünya çapında dört yüz milyon dolara ulaşmıştır. Ayrıca ülkemizden bahsedecek olursak Türkiye'de online eğitim pazar büyüklüğü yıl, yılda istikrarlı bir şekilde artarak on milyar T L'ye aşmıştır. Bu sektörün yoğun bir talebinin olduğunu ve sektörün giderek büyüdüğünü göstermektedir. Projemizin detaylarına gelecek olursak, Eğitimini Paylaş bir kurs yaratma ve okul yönetim hizmetleri için yenilikçi çözümler sunan bir platformdur. Plat-, platform canlı dersler, videolar ve dokümanlar ile öğrencinin başarısına odaklarken yapay zeka desteğiyle öğrencinin eksiklerini belirler. Ders içi ve ders, ders dışı becerinin geliştirmesini sağ-, destekleyen özellikler sunarak öğrencinin eğitimine katkıda bulunur. Bununla da kalmayıp, bununla da kalmayıp, e, Bunda da kalmayıp kurum, kurumsal eğitim araçları sunar. Eğitim kurumları için okul yönetimi, içerik oluşturabilme ve kurs oluşturma gibi özellikler sunar. Hatta yapay zeka destekli yetenek tespiti öğrencinin yeteneklerini belirler.
A, platform e, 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 akademik başarıya odaklanırken ayrıca, e, ayrıca sosyal ve kişilerin gelişmesine katkı, katkıda bulunur. Böylece öğrenciler ve eğitmenler eğitimde yeni, yeni bir dönüşüm noktasını hedefler. Pazar stratejimize gelecek olursak, eğitim paylaşım pazar stratejisi kurumsal ve bireysel çözümler üzerine kurulu. Kurumsal, pak kurumsal paketimize gelecek olursak, e, yapay zeka destekli yetenek tespit sistemimiz ve dışarıdan öğrenci kabul gibi özellikler sunar. Starter paketimiz ise kurs veren için sunduğumuz bir pakettir. elli kurs hazırlayabilme, yüzde yirmi komisyon hakkı, sertifika hakları ve kurs ve paket oluşturumu gibi özellikleri vardır. Premium paketimiz ise yüz kurs hazırlayabilme, yüzde on beş komis-, komisyon, sertifika hakları, kupon kursları, canlı dersler ve birebir ders yapabilme gibi özellikleri vardır. Bu özellikleri de eğitmenlere özgün içerikler sunmayı hedefliyoruz. Yol haritamıza gelecek olursak, şu anda patent başvuru sürecini, uygulamanın demosu bitmek üzere ve sosyal medya hesaplarının kurulumu tamamlamak üzeredir. Üç, üçüncü ayda ise re-, re-, reklam ve eğitim kurumlarıyla görüşülecek, kurumsal paketimiz için anlaşmalar yapılacak ve uygulamanın demo ekibi kurulacaktır. Bununla da kalmayıp altıncı ayda markalaşma çabaları devam ettirilecek, fi-, finansal yatırım, yatırımlar sürdürülecek ve geri bildirimle iyileştirme sağlanacaktır. on ikinci ayda yıllık başarı belirlenecek ve, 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 e, ürün iyileştirme yapılacaktır ve hizmet sunumu, sunumuna başlanacaktır. Da, e, şey gelecek olursak, ekibimize gelecek olursak, Danışma Kurulu Başkanımız Sinan Can Polat, Teknoloji ve Tasarım Kurulu Başkanımız Denizcan Kocaoğlan, e, Finansal ve Yatırım Kurulu Başkanımız Aslı Norman ve, e, İnsan Hakları Kurulu Başkanı Kaan Çoğan Timun'dur. Benzersiz bir eğitim deneyimi için burada olduğumuz için Eğitim sertifikaları sunar. Udemy, Kunduz ve Skillshare gibi site-, sitelerden farklı olarak daha geniş, daha gelişmiş sertifika sunar. Mesela Udemy'de şey zorunluluğu var. Sertifikada şirket logosu basılı olmak zorunda. Bizde zorunluluğu yoktur. Bizim sertifikalarımız daha geniş bir alanda geçerlidir. Yapay zeka desteği Udemy, Skillshare ve ya da Kunduz'da yoktur. Ama bizim platformumuzda vardır. Ücretlendirme ise kurs veren için ücretli abonelik sunarız. Ama diğer platformlar Kunduz ve Skillshare de bunlar için sunar. Udemy ise kullanıcılardan ücretsiz yararlanmasına izin verir ama çok fazla komisyon alır. Etkileşim olarak canlı dersler, özel dersler ve birebir ödevlerimiz, ödev verme gibi özelliklerimiz vardır. Diğer platform yerine daha fazla materyal sunarız ve kurs verenler için yeni bir gelecek açarız. Kullanıcı arayüzümüz ise bizim, e, bizim şirketin kullanıcı arayüzü daha gelişmiştir, daha basittir. Yeni, e, gençler ve e, yetişkinler daha kolay bir şekilde platformumuzu kullanabilmesini sağlar. Öğrenci başarı, başarı takibi ise istatistiksel ve yapay zeka desteklerimiz sayesinde öğrencinin başarını takip edebiliriz.
Bizim finansal ve yatırım kurulumuz tarafından belirlenenlere göre aylık net gelirimiz üç yüz elli altı bin lira olarak hesaplanmıştır. Bizim ise bu projeyi gerçekleştirebilmemiz için ofis ve çalışanlar için yazılım ve sunucular, lisans ve izinler ve dijital pazarlama için toplam dört yüz elli bin ve yedi yüz elli bin T L arasında bir bütçe, bütçe gerekmektedir, bir sermaye gerekmektedir. Sunumumu dinlediğiniz için teşekkür ederim ve ist-, ist-, istiyorsanız sorularınızı sorabilirsiniz.
Evet, ben öncelikle e, sorular sormak istiyorum. E, var olan bu platformda sanırım üyeler kendileri hazırladıkları şeyleri e, satıyorlar ve sisteme de bir pay ödüyorlar, doğru mu?
Kursları. Evet. Evet. Hı hı.
Yani sizin sadece onlara bir altyapı hazırlıyorsunuz, bir pazar açıyorsunuz.
Evet.
O kişiler o pazardan faydalanmış oluyorlar.
Evet.
Dolayısıyla sizin bir eğitim, işte sorular, içerikler hazırlama yükümlülüğünüz
Yok, kullanıcı tarafından hazırlanıyor. Biz diğer platformlara göre bu içerikleri daha fazla sunuyoruz. Mesela e, dokümanlar sunuyoruz, testler sunuyoruz, canlı dersler sunuyoruz, birebir koçluk sunuyoruz. Ve yapay zeka desteğiyle öğrencinin yetenekleri...
sunuyor musunuz siz?
Evet.
Bunları e, nereden telifini falan planladınız mı?
Patent başvurusunda telifini almayı planlıyoruz.
Patent ayrı bir şey, telif ayrı bir şey.
Hı hı. Patent başvurusundan sonra telif hakkına başvuracağız.
Çünkü o sorular, e, soru kalitesi ve soru sayısı başka bir dünya.
Hı hı.
Şimdi onlara pazar açmak başka bir konu. Diğer konu başka bir dünyaya giriyor. Yani siz eğer sorularıyla, denemeleriyle, içerikleriyle bir şey hazırlama yoluna girerseniz diğer yolda yolunuz şaşabilir. Ama diğer yol daha doğru bir yol. Nedir o? Siz onlara bir pazar açıyorsunuz.
Evet.
Herkes eğitim vermek isteyen öğretmenler ya da eğitmenler oraya üye oluyorlar.
Hı hı.
Kendi eğitiminin ne olduğunu, süresini, amacını, içeriğini yazıyor.
Evet, her şeyin öyle giriyorlar.
Fiyatını yazıyor.
Hı hı.
Ya bir nevi işte Yemek Sepeti'nin eğitim versiyonu, Trendyol'un eğitim versiyonu gibi.
Evet, o tarz bir şey göreceğiz.
Zaten
Ama bizim kurumsal paketimiz sayesinde öğrenciler dışarıdan kurs alabilir. Mesela örnek veriyorum, Mektebi Koleji X, X adlı bir kurs açabilir. Oradan öğrencileri alabilir, dışarıdan öğrenciler alabilir, kendi okuldan alabilir.
evet.
Öğrenciye ödev verebilir, özel ödev verebilir. Bu tarz özelliklerimizi sunuyoruz.
Evet.
Ben bir şey sorabilir miyim Doruk?
Evet.
Çok teşekkürler e, anlatımın, sunumun için. E, hedef kitle kim ilk başta? Kimi hedeflediniz?
Yetişkinler ve öğrenciler, özellikle genç öğrenci, kendine ders içi ve ders dışı anlamda geliş, geliştirmek isteyen genç öğrencileri destekliyoruz.
Yani lise talebeleri mi, üniversite talebeleri mi?
Lise talebeleri ve üniversite talebeleri, ikisi de oluyor.
Anladım. Peki bu verdiğin dosya için çok teşekkürler. Güzel hazırlanmış.
Hı hı.
Bu dosyanın arkasında jüri için özel platform diyor. Ben buraya girsem e, şifremle e, kullanabilir miyim?
Şu anda e, size verdiğimiz sitelerde şey, tanıtım demosu olduğu için sadece görsel tasarımlarımız var.
Anladım.
Siteye tıklayarak geçebiliyorsunuz ama e, platform hizmeti sunduğunuz başladığınız bütün jüri üyelerimize özel kullanım sonsuz abonelik vermeyi planlıyoruz.
Anladım. Peki son bir şey soracağım Doruk.
Evet.
Bu projeyi kurgularken örnek aldığınız bir site oldu mu?
Udemy'den aldık örnek ama biz amacımız Udemy'nin daha gelişmiş bir versiyonu sunmak ve daha özelleştirilmiş bir versiyonu sunmak. Udemy'de kurs destekleri yoktu. Yani kurs destekleri yoktu, yani kurumlar kurs oluşturamıyordu ama bizim platformumuzda kurumlar kurslarını oluşturabileceklerdir.
Anladım. Peki. Teşekkür ediyorum.
Ben bir şey soracağım. Öncelikle elinize sağlık. Ee, şimdi e, bir önceki sorunun cevabını istinaden hem lise hem üniversite. Şimdi sizin yönetim kurulu ekibinizi söylediniz. Ee, sizin gibi yaştaş arkadaşlarınız mı yoksa isimleri...
Bizim gibi yaştaş arkadaşlarımız sadece Danışma Kurulu Başkanı Sinan Can Polat bizim emniyet öğretmenimiz.
Efendim?
Sin, e, Danışma Kurulu Başkanı Sinan Can Polat bizim emniyet öğretmenimiz. Diğer bütün arkadaşlarım benim gibi yaştaş.
Emniyet öğretmenimiz.
Anladım, anladım.
Emniyet dedi girişimcilik bizde.
Peki üniversite hedef kitlenize yönelik nasıl bir e, süreç oluşturacaksınız? Çünkü sizler e, lise, ortaokul talebelisiniz. İçeriği anlıyorsunuz, ihtiyacınızı belirliyorsunuz. Üniversite öğrencilere yönelik ihtiyacı nasıl anlayacaksınız?
Genel olarak üniversite kurumlarıyla görüşmeyi planlıyoruz. Mesela örnek veriyorum, günümüzdeki en iyi üniversitelerle konuşup bunun öğrenciler için nasıl şeyler yapabileceğimi soracağım. Ya da ne bileyim, hı hı.
Ama orada pardon, hedef kitle öğrenci ise kurum yerine öğrencilerle görüşmeniz daha doğru olmaz mı?
E, kurumlarla konuşup öğrencilere anket yollayacağız. Sizin için neler yapabiliriz? Bu tarz, bu tarz platform neler yer alabilir? Onları soracağız.
Kaç öğrenciye ulaşmayı düşünüyorsunuz? Yani bir hedef kitlenizin kaçı lise, ortaokul, kaçı üniversite?
Hı hı. Yani planımız yüzde kırk olarak lise, yüzde altmış olarak üniversite planlıyoruz.
yüzde altmış üniversite.
Güzel.
Şimdi şöyle, e, öncelikle e, hani eğitim çok genel bir kavram. Yani eğitim dediğiniz şeyin <clears throat> işte sınavlara yönelik bir <clears throat> eğitim platformu olmak başka bir iddia. Üniversite alanına girmek başka bir alan. Kişisel gelişimle alakalı bazı eğitimler var. Sanatsal bazı eğitimler var. Hani bizde eğitimin her şeyi var deyip çıkmak mı daha doğru? Ya da bir alanda uzmanlaşıp o alanda etiketlenmek mi daha doğru?
Şimdi kullanıcılar kurs oluşturabileceği için istedikleri her türlü kursu açabilirler.
Bence iyi düşünmek lazım.
Sanatsal olabilir bu, sportif olabilir, müzik, müzik gibi bir şey, her şey olabilir. Aslında o kullanıcının şey, önerdiği bir şey olur. Mesela biz örnek veriyorum, müzik için ekstra araçlar sunabiliriz kullanıcı, kullanıcılara. Böyle ilgili yatırımlar yapabiliriz, sponsorluklar kurabiliriz. Böyle planlarımız var ama genel olarak bizim platformumuz bütün eğitimi kapsıyor. Mesela buna online terapi dersleri gelebilir, eklenebilir.
Hı hı.
Ve bunu, bu tarz başka kurslar da eklenebilir.
İçerik, eğitimlerin içeriğinin kalitesini nasıl e, kontrol etmeyi hedefliyorsunuz?
Biz e, hizmete sunmaya başladığı anda projemiz bir moderasyon ekibi kurmayı, kurmayı planlıyoruz.
Kimlerden oluşacak moderasyon ekibi?
Onu şu anda belirlemedik çünkü o, e, bir yıllık süreç olduğu için o süreç içinde belirlemeyi planlıyoruz.
Doruk, son olarak ben bir kere sunumuna, özenine bayıldım. <clears throat> Bize kartvizit de hazırlamışsın.
Hı hı.
Yönetim kurulu başkanı diyor. Çok da şık, güzel. Orada sadece pazarlama ile ilgili, çünkü bu işlerin büyümesinde pazarlama çok önemli. Bir bütçe ayırdın ama çok kısa bize o pazarlama stratejinden de bahsedebilir misin?
Pazarlama stratejimiz şöyle olacaktır. İlk başta mektebimle başlamayı düşünüyoruz ve diğer kurumlara yayılmayı planlıyoruz. Mesela örnek veriyorum, diğer özel kurumlar da olabilir, devlet okulları da olabilir. Ya da bir demo ekibi kurup isteyen öğrenci, okulumuzun isteyen öğrencilerin değerlendirmelerini sağlarız ve diğer başka öğrencilerle görüşmelerini sağlarız. Arkadaşlarının anlatmaları olabilir, baş, değerlendirme yapıp anne babalarının ya da tanıdıkları arkadaş, başka kişilere söyle, söyleyebilirler. Biz böyle bir plan kurduk.
Süper. Çok teşekkür ederiz Doruk.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.